Oha, koyuncuklara bakın. Ama sen koyuncuk gideceksin. Aa, öldü. Bana ne verdi? Yün verdi arkadaşlar. Oley. Yine vurdum. Aa, tavuk. Tavuğu alalım ya. Hemen şöyle elimi boşaltayım. Şöyle alabiliyor mu? Aldım. Tavukçuk gel gel. Sen benim evimde dur bence. Şöyle evimize gidelim. Arkadaşlar geçen bölüm ne yaptık? Ev yaptık. Mahmutlar beni köyden kovmuştu. Ondan ben de bir yeni köye geldim. Yani burası da güzele benziyor yani. İdare eder arkadaşlar. Mahmutlar kovmasaydı onlar kaybeder. Ben burayı yine kapatayım. Bu tavukçuk çıkmasın. Bekle tavukçuk. Heh, çıkamayacak arkadaşlar şimdi orada kaldı. Şöyle gidelim. Koyuncukları kesiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü acıkıyorum. Acıkınca da koyun yiyorum. Siz ne yiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben koyunu çok seviyorum. Danayı sevmiyorum. Çok büyük. Zaten fazla geliyor bana. Tek kişiyim zaten. Çok yemek yemem arkadaşlar. Arada sırada yerim. Şöyle kırdım. Biraz odun kırdım arkadaşlar. Bunu çevirelim. Şöyle çevirdik. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Kıralım bakalım. Aha mezarmış Allah. Mezarın üstüne çıktım Allah. Ya niye mezarın üstüne çıktım ben ya? Her şeyi kurcalamamamız gerekiyormuş. Aa burada da tavuk yumurta vermiş. Dur tavukçuk bekle. Seni de alacağım tavukçuk bekle ya. Nereye gidiyorsun? Hop aldım. <laughs> Bunu da aldım arkadaşlar. Şöyle evimize koyalım bunu da. Allah. Kümes yapacağım ya. Kümesten ev. Allah çok güzel olur bence. Şöyle hemen seni şuraya koyalım. Hop koyduk. Şimdi aha tavşan var şurada. Görüyor musunuz arkadaşlar tavşana? Tavşana elimize alabiliyoruz mu ki? Tavşancık. Allah kaçıyor kaçıyor. Kaçma kaçma. Ha seni alacağım seni. Ha suya girdi. Ha, tavşanı da aldım arkadaşlar. Şöyle gidelim evin içine koyalım. Şöyle biraz şey mi kırsak ki? Kum mu kırsam? Bunu da kumdan blok nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Şuradan koyabilir miyim bunu? Hop koydum tamam. Küreğim vardı benim. Aa küreğimin de canı az kalmış. Şöyle hemen şu tepeyi kıralım bence ya. Şöyle tepenin üstüne çıkalım. Hop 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 çıkıyoruz. Hemen bunu kıralım. Hop hop hop. <coughs> Allah hasta olmuşum arkadaşlar Allah. Bir geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de böyle videolar daha çok çekerim. Ve videoya da like atmayı unutmayın. Bir de YouTube'a yine özellik gelmiş arkadaşlar. Like attıktan sonra hype diye bir kısım çıkıyor. Yani hype'a da basarsanız çok sevinirim. Şöyle kıralım. Aa şurada ne var?
Aa, ev var. Aa, küreğim kırıldı. İki tane demir külçem var. Demirden yapabilirim. Demirden bir tane kürek yapacağım. Şöyle bakalım çubuğum var mı? Çubuğum da var. Çubuk yapmaya gerek yok. Hemen şuraya bir tane koydum mu demir küreğim olur ve daha hızlı kırabilirim. Şimdi şuradan kırsak mı ki? Allah. Oyun dondu arkadaşlar. Heh, geldi. Niye dondu ki? Arkadaşlar sizin oyununuz donuyor mu? Benim çok donuyor ya. Yani her like arkadaşlar bana bir tane güzel bir bilgisayar. Ve like atarsanız arkadaşlar inşallah 4090'lı sisteminiz olur. Bilgisayarınız olur yani. Ben 4090'ı çok seviyorum ama elimde yok. Siz like atarsanız benim de 4090'lı sistemim olacak. Sizin de 4090'lı sisteminiz olacak. Şöyle kıralım. Oo, bayağı hızlı kırıyorum ya. Hop, kaç tane kumum oldu da bir 64'lük yapabilmişim. Hemen kıralım. Ve de şuradaki taşı da kıracağım. Onu nasıl kırabilirim? Onu düşünüyorum. Kırık taş olarak mı verir ki? İnşallah kırık taş olarak vermez. Ben o şeyden istiyorum. Şekilli taş istiyorum. Şöyle kırdık. Hop. Tamam, çeviririz. Tamam, burayı bitirdim arkadaşlar. Sonra kırmaya devam ederim. Aa, şu şey var ya. Bu neymiş? Bununla bir kırmayı deneyelim arkadaşlar. Bu geçtiğimiz bölümde şeyden çıkmıştı. Çanta verdi arkadaşlar. Ondan çıktı. Vallahi çok beğendim ben. Baksana elimde bile ne güzel duruyor. Ama kolum kadar ya. Ya bu kadar büyük müydü bu? Allah Allah, büyükmüş. Şöyle gidelim, burayı kıralım. Burayı ne ki böyle? Kesin Mahmut yapmıştır ya. Şimdi nasıl verdi? Bana verdi mi? Oo, taş tuğla olarak veriyor. Tamam, hepsini kıracağım. Hepsi benim. Hehehehe. Şöyle kıralım. Hop hop hop. Vallahi bu evi de yıktım ya. Mahmut abi bana çok kızacak da. Ama yapacak bir şey yok ya. Ben Mahmut abinin gönlünü alırım. Şöyle kıralım. Hop hop hop. Niye uğraşayım ki madende taş toplamaktansa buradan geleyim taşımı toplayayım. <laughs> Şöyle kıralım, hop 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 hop. Ama bu şey çok güzel. Merhaba arkadaşlar, ben Fas Fakir. Vallahi bugün arkadaşlar okyanusta kalıyorum ya. Hiçbir yerimde şey yok. Toprak yok arkadaşlar. Böyle sandalın üstündeyim. Vallahi buradan çıkmaya çalışacağım. Aha, zombi. Zombicim gel buraya, gel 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 gel. Aha, aşağı gidiyor. Bırakalım. Arkadaşlar böyle çöp atan şeyler var mesela. İnsanlar var. Mesela böyle eşya geliyor arkadaşlar. Burayı genişleteceğiz. Yani tek blok gibi bir şey. Bakalım şurada ne var? Lavlar falan var arkadaşlar da. Gerek var mı lava? Evet arkadaşlar, lava aldım şöyle. Şöyle şuraya koysam şöyle. Hop.
Hadi koyalım. Şöyle koydum. Aa, söndü hemen. Niye olmadı? Bloklar var, şöyle alalım. Ha, küp mercan bloğu. Buraya koyalım hemen. Allah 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 Allah. Gel gel, olta var. Yine olta buldum. Oo, bir sürü şey var arkadaşlar ya. Vallahi denizlere çöp atmayın arkadaşlar. Şöyle bunlar açılıyor arkadaşlar ya. Batabiliriz. Buraya şöyle koyduk. Allah, yanlış koyduk. Aha, demir kask gelmiş arkadaşlar. Şunu bir takalım. Allah, nasıl oldum arkadaşlar? Çok güzel oldum vallahi ya. Çok yakışıklı oldum. Şöyle bakalım, şunları alalım. Yeşil çimento geldi. Yine buraya koyalım çimentomuzu. Aa, yumurta geldi, yumurta, dur. Şunları alalım. Arkadaşlar bir sürü şey geliyor ya, bu ne? Buraya koydum. Bu neymiş? Kalkan. Aha, bakın arkadaşlar, kalkanım var. Şöyle. Başka ne ekebilirim? Bu neymiş? Kızıl tuzak kapısı. Buna girince ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Bura neymiş? Buraya niye koyamıyorum? Heh, koydum. Bunları alalım. Ama arkadaşlar biraz böyle genişleteceğim. Çok saçma oldu da yapacak bir şey yok. Bu neymiş? Allah, yine yanlış yere koyduk. Bu tarafa doğru genişletelim ya. Şöyle yüzerek koyarız yani. Allah. Şöyle koyduk mu? Allah, bir sürü blok geldi. Bu ne bloğmuş ya böyle? Allah, güzele benziyor. Yün gibi. Tuğla merdiven var. Kullanmaya gerek yok. Basınç plakası şöyle dursun. Bakın. <laughs> Allah, düşeriz buradan ya, bunu kıralım. Gerek yok. Şöyle kırdık arkadaşlar. Sonra ne var? Oltamız var. Çimen var. Çimeni ekebilir miyiz? Ekemeyiz. Toprağımız yok. Toprak önemli arkadaşlar. Ha bak, böyle şeyleri durdurabiliyorum. Ha, at var. At çık, at çık, gel buraya. Olta atalım. Gel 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 gel. Atçıyı çekiyoruz arkadaşlar ya. Allah Allah Allah, gelmiyor. Neyse bırakalım ya, gitsin. Burada başka ne var? Bakalım. Oo, bir sürü şey almışız ya. Yetişemiyoruz arkadaşlar Allah. Şöyle koyalım şunu da. Oluruz, olacağız Allah. Şöyle şunu da koydum. Başka ne var? Beyaz beton. Bunu da koyalım. Şuraya koyduk. Su yosun bloğu. Aha, elmas. Elmas buldum arkadaşlar. Allah, çok yakışıklı oldum yine ya. Lan bu yakışıklılık nereden geliyor öyle? Steve'den geliyor arkadaşlar. Ben bir Steve'im. Steve. Şöyle orman ağacı geldi. Kömür. Allah Allah. Çok karışık şeyler geliyor ya. Alamıyorum. Niye atalım? Babası var. Bunları koyalım ya. Mavi buz. Şöyle koydum. Bunu da koyalım. Bu neymiş? Çok değişik şeyler var. Sonra ne varmış? Şöyle çıkalım. Allah Allah. Ne vurdu la bana? Bu ne lan? Lan ok atıyor biri. Lan ok atıyor. Lan gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Yürü. Sana arkadaşlarım mızrak attı ya. Ya atma lan. Adama bak, bize mızrak atıyor ya. Sen kimsin oğlum, mızrak atıyor. Şunları koyalım. Aha, altın at zırhı. Atım yok ki. Gerek yok gerek. Şöyle şunları koyduk. Odun kömürü bulduk. Bunu da buraya atalım ya. Ulan bir sürü şey geliyor. Şöyle 4 tane blok alalım. Buraya koyalım. Şu yanları da genişletelim arkadaşlar. Buraları genişletmek lazım şöyle. 3. Allah, bunu da yanlış koyduk. Şurayı kapatmamız lazım ya. Bir sürü Açık yer var. Bura kapanması lazım. Kapandı. Şimdi ne var? Blok var burada. Şu bloğu koyalım şuraya. Şunu da kıralım ya. Valla çok yanlış koyuyoruz blokları. Şöyle aldık hemen bloğumuzu. Koydum. Bu ne lan? Anam kaplumbağa, kaplumbağa gel buraya, gel buraya. Kaplumbağacık gel. Gel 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 gel. Aha yüzüyor arkadaşlar. Tam yüzsün ya. Ya öyle aldım. Başka ne var? Sular var. Taş var. Şu taşı koyalım. Bura ne? Buradan koymayalım. Şuraya koyalım. Allah çok karışık ya. Bu neymiş? Bunu da koyalım. Rengarenk oldu. Bu ne? Bal pedeği. Yeriz ya, ne olacak? Şöyle başka ne var? Şu gün ışığı. Güneş enerjisi mi bu? Algılayıcıymış. Bir şey yaramıyor bu da. Kapı varmış. Kapıyı da buraya koyacağım arkadaşlar. Niye? Niye sorun? Ben de bilmiyorum valla. Bunları alalım. Şöyle başka basamak. Bu ne? Havai fişek. Atabiliyoruz mu? Atamıyoruz lan. Allah attık lan. Bu da bir şey yaramıyor. Tahta kılıç. Bunları da koymayalım. Başka ne yapalım? Bunu koyalım. Aha örümcek. Lan örümcek. Örümcek. Yürü lan. Yürü. Oğlum vurma lan. Allah Allah. Ne vuruyorsun? Aa cam. Allah dur lan dur. Yürü. Allah Allah bize vuruyor. Mantar var burada. Mantar mı burada? Zehirlidir şimdi, boş verin arkadaşlar bunu ya, ne yapacağım? Ne alalım? Şunu koyalım şuraya. Valla çok geniş yapmak lazım buraları. Daracık yerde ne yapalım yani? Şurayı şöyle koydum. Bu var. Bunu da koyalım. Koyduk. Cam var. Camı buraya koyacağım. Görünsün arkadaşlar. Güneş gelsin. Böyle dur. Bu neymiş? Allah bir sürü şey var ya. Bu neymiş? Bunu atalım ya. Şöyle alalım. Başka ne varmış? Bunu böyle yapalım. Bunu atalım. Çok gereksiz şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle başka ne var? Bu neymiş? Maden fırını mı? Fırını buraya koyalım ya. Kömürü koyalım. Bu neymiş? Havai fişek yıldız. Çimenler var. Kova var. Başka da bir şey yok. Bu meşe yaprağı varmış. Yere koyalım ya. Başka ne var burada? Burada bir sürü şey var. Ladin tahta. Bunu da buraya koyalım. Allah burada yüz yüz. Bakayım. Çarpık çit. Nereye koyalım ya? Şunun üstünde kalsın şöyle. Dur. Allah. Oo. Plezman duvarı. Duvara gerek yok, böyle dursun. Elmas bot. Aha yine elmas sandık arkadaşlar vallahi ya. Bunları satarım, zengin olurum. Vallahi zengin olmak istiyorum ya. Para yok arkadaşlar, para para. Şöyle koydum. Bu neymiş? Duvar. Kalkan var burada. Sonra ne var burada? Küreğimiz var. Vallahi güzel bir şey yok. Yine maden fırını gelmiş. Bunu da böyle yanına koyalım. Şöyle. Heh güzel durdu vallahi, iki tane maden. Aha zombi. Yürü la, yürü la. Zombiye bak. Kılıcım yok mu benim? Kılıcım kılıcım. Gel buraya gel. Ha, gel gel. Gel lan gel lan gel. Atayım şöyle. Ah be tutamadık ya. Gitsin hadi. Öyle başka ne var burada? Vallahi yine dolu ya. Dürbün var. Dürbün ne yapıyoruz ya? Bakabiliyoruz mu? Şöyle bakalım. Aha bakabiliyoruz vallahi ya. Çok net gösteriyor. Ha, ne böyle? O bir sürü şey geçiyor. Kağıt ne? Sancak deseni at. Öyle bitki git. Basınç plakası git. Demir de atayım ya gerek. Bunu da at. Bunu şöyle koyalım. Vallahi burada yürüyebiliyor muyum? Yürüyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Allah Allah düşüyor. Cam. Camı da koyacağım şuraya arkadaşlar. Göreceğim. Öyle yeri görüyorum. Bunu da buraya koyalım. Kızıl düğme. Gerek yok. Meşe fidanı. Toprağımız var. Toprak yok. Şurada. Ah şurada var. Allah dikelim ya. Baruta gerek yok. Bunu da gerek yok. Ha, bu olabilir. Şuraya koyalım. Düğmeye de gerek yok. Bu neymiş la böyle? Şöyle koyalım şuraya.
Heh, koyduk. Valla Mahmut mu geldi? Aha Mahmut geldi arkadaşlar. Bakın Mahmut. Lan yürü lan Mahmut. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel ya bir çay kahve içelim şöyle.
Hani bırak la beni, ben gideceğim.
Lan tamam lan tamam bırakayım Mahmut ya. Allah yürü git. Heh. Aa, nota bloğu varmış. Buraya koyalım. Aa, bu ne lan? Bu ne lan? Yürü lan. Allah Allah. Gelmiş kaplumbağa burada duruyor ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Allah. Video çekmek istiyorum. Siz video like atarsanız ve abone olursanız ben video çekerim arkadaşlar. Yani bir takibi şey görmeyin arkadaşlar yani. Halı falan geliyor. Şunlara bakalım. Sarı boyalı cam. Ha, yeri göreceğim yine. Şöyle valla of şu okyanusa bak ya. Aa, yine bir şey. Gece oluyor arkadaşlar gece. Allah'tan meşale varmış burada. Yoksa nasıl göreceğim? Yosun bloğu. Yosunu da böyle koyalım. Başka ne var burada? Yine basamak buldum. Bura böyle su, aa, su tamam. Burayı genişletelim. Şuraya koyalım tamam. Başka ne yapalım? Buraya koyalım bunu. Bunu da buraya koyalım. Kırmızı kum taşı. Miselyum mu?